Hepinize selam olsun dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerin bana sormuş olduğu soruları cevaplayacağım arkadaşlar. Ayrıca bazıları bana laf sokmuş. Neyse onların da cevabını verebilirim belki duruma göre. Neyse arkadaşlar, lafı daha fazla uzatmayalım ve videomuza geçelim. Hey sen, eğer bu videoyu beğenirsen üstüne bir miras kalsın ve hayatın değişsin dostum.
Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın.
Abi kaç santim? <laughs> Küfür edeceğim şimdi yani.
Siktir. Lan şimdi küfür edeceğim herhalde.
Sinan, Sinan bu
Dostum eğer kolumu soruyorsan bir elli santim var. Ünlü olunca ilk hissettiğin şey neydi? Yani ünlü olduğumu düşünmüyorum bu arada. Ama sizler sağ olun, beni tanıyorsunuz, seviyorsunuz. Bu güzel yani, abinizim, kardeşinizim sizin. Abi şöyle bir hissiyat sadece oldu. Mesela benimle fotoğraf çekilmek isteyen insanlar oldu. Mesela o zaman çok mutlu olmuştum ben ya. Gerçekten çok sevindim. Hatta yani böyle hiç ego falan kasmadım. Her yanıma gelen, hatta bazen yanıma gelmeye çekinenleri ben yanıma davet ettim falan. Güzel bir histi ya. Keyif aldım. O, o güzeldi. Abi buzdolabında ne var demişsin. Gelin birlikte bakalım bro. Hadi bakalım. Ne var, ben de merak ettim şu anda öyle sorunca. Arkadaşlar çoraplarımı nasıl beğendiniz mi? otuz T L aldım. Neyse. Şimdi arkadaşlar burada bravo gerizekalı yazıyor. Bu kırıcı annem yapmış bunu galiba bana. Ne amaçla yapmış bilmiyorum. Neyse. Açtık dolabımızı. Hocam e, burada bir zamanlar şeftali suyu olan, yani şeftali suyu almıştım ben. Hocam suyu kalmış, şeftalisi burada. Herhalde buraya içeceğiz. Neyse <laughs> bu ne oğlum böyle. Burada ne var? Bol bol ketçap ye. Neyse. Amigo arkadaşlar. Neyse ben niye marka veriyorum? Bu yer fıstığı, fıstık ezmesi. Bu soğan, soğan. Yani bir zamanlar soğanmış en azından.
İyice de bakın. Soğan soğan oğlum.
Bunları ben tutumluk, aynı limon. Bu da bir zamanlar limonmuş. Bucuk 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 bucuk. Neyse. Bu bir zamanlar limonmuş. Ben bunları tutumluk olsun diye yarısını yani böyle bir şey yapıyorum, sonra bozuluyor. Burada peynirlerimiz var. Bu e, bu ne lan böyle harbiden? Oğlum bu ne lan böyle? Arkadaşlar bir zamanlar yoğurtmuş bu da. Bu da zeytin ezmesidir inşallah. Yani siyah bir şey dolabımda var. Neyse dur bakayım. Oo damn bro. Bu işte çikolata. Burada ketçap, mayonez falan filan var. Ee, bir zamanlar peynirmiş bu da. Bu hocam bu da bu ne? Oo biri vefat etmiş hocam, ondan helva gelmiş bana. Vay. Allah rahmet eylesin. Hocam bili bili bili. Burada da tavuk şey var. Tavuk ne alaka? Yumurta var. Enerji içeceği. E, milattan önce kalma bir Sprite. Bu ne lan? Mor lahana. Böyle ıvır zıvır var, wasabi falan. İşte burada da bir şeyler var. Bunların hepsini atarım ben muhtemelen. Dolapla pek işim yok arkadaşlar. Böyle garibandır benim dolabım. Aga be.
Bana ne?
Abi hiç anime izledin mi? Yok yok bu arada gerçekten izledim ya. Arkadaşlar bende şöyle bir önyargı yok. Siz de bunu aşın. Anime yani çizgi film bile deseler buna bak. Buna bile alınmayın. Çizgi film izlemenin de bir ayıp yok bu arada arkadaşlar. Hani bence anime tabii ki farklı bir şey ama hani çizgi film ben onu da izliyorum. Animasyon da izliyorum. Ben güzel olan her şeyi izliyorum. Mesela anime izliyorum. Mesela ne izledim geçen? Baki vardı. Kengan Ashura vardı. Netflix'teki hepsini neredeyse izledim.
Neydi lan o? Ejder, Ejder keser miydi? İblis keser ha. Mesela efsane aga. Bekliyorum mesela. Şu an başlasın direkt izleyeceğim. Ve utanmam sıkılmam ha. Hiç ka- kaç işte annem babam görüyor beni. kırk yaşında bakıyor bana böyle mesela. Diyorum izliyorum yani kime ne?
Kime ne, kime ne, kime ne?
Anime izliyorsam kime ne kime ne? Yorumlarımızı gerçekten okuyor musun? Okuyorsan kalp atar mısın? Tofaş'ın bagajına sığıyor musun? Merak etme bir şey yapmayacağım. Sadece merak ettim. Anlıyorum hocam. Ee, sığmıyorum, sığmıyorum dostum, tamam. Twerk atan Messi mi yoksa Mümin Ron, Ronaldo mu? Mümin Ronaldo hocam.
Karşınızda Müslüman o Ronaldo. Öncelikle selamun aleyküm. Ronaldo.
Ama twerk atan Messi'yi izlemek isterdim. Abi nasıl doğdun? Doku şey leylekler getirmiş beni. Hani e, <laughs> bilmiyorum oğlum ne yani bildiğin senin gibi doğdum. Ne biçim bir soru, kafam karıştı ama <laughs> nasıl nasıl doğdum ne bileyim ben. Siz normal böyle karından çıktınız, ben böyle bir anda yerden bile fırladım böyle bok gibi pış dedim böyle tabana düştü. Normal ben doğdum, sizin gibi doğdum. Abi billurumu yer misin? Bak,
Benim kimseye küfrettiğimi duydunuz mu hiç? Hayır. Hiç argo konuştuğumu duydunuz Hayır. mu? Kimseye hakaret ettiğimi duydunuz Hayır. mu? Şimdi duyacaksınız.
Bak işte dedi lafa bak. Tövbe estağfurullah. Bir de Tofaş. Bu ne? Araba mı diyor bunu bana? Abi K N K olak mı? Sadece bir arkadaşım var. Bir de seni e, rüyamda dom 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 oynarken gördüm. Sonra birlikte halay çektik. Evet. Senin bir tarafların açıkta kalmış dostum. E, kanka olalım. Ama bu arada ben hani ben asil duruş olan bir insanım ve yani takipçilerim için bile dom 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 oynamam. Kusura bakma birader. Abi benim yediğim lahmacun olur musun? Hayır kardeşim, neden olayım? Ama senin lahmacununa roka olurum. İçine salatalık olurum kardeşim. Çocukken en nefret ettiğim adam kimdi? Yani böyle bir adam, yani değişik soruymuş. Nefret ettiğim değil de palyaçoları sevmezdim. Küçükken bir tane palyaço var. Tamam, adamı tutmuşlar hocam paralı. Adam aga yani palyaçosun, birazcık mesleğine saygın olsun. Adam burnunu almış iç cebine koymuş, elinde sigarayla amına. Abi bana balon yapar mısın dedim. Kardeşim balon yapacağım da dur ama şurada bir sigara içiyoruz ya falan yaptı. O gün bugün de palyaço dövmek isterim hatta direkt. <laughs> Öyle de bir olaydır yani. Kaç bildirim var ve hiç atmosferi deldim mi? Ee, sekiz bildirim var. Saymadım ki. <laughs> Sende ne varsa bende de ondan var kardeşim. Atmosferi deldim mi olayını gerçekten anlamadım. Masum muyum acaba? Hiç atmosferi deldim. Parfüm falan sıkıyorum, ondan bahsediyorsun birader. He? Hiç atmosferi deldim mi anladın mı demiş. Anlamadım yani, kötü bir şey mi diyor acaba bana? He?
Sinan abi senin saçlarına kurban olayım demiş Ümit Gülen. Dalga mı geçmiş acaba benimle?
En son ne zaman çavuş tokatladın? Bro ben de askere gitmedim ya. Ayrıca hani öyle de bir şey yapmam yani. Sonuçta o bizim üstümüz. Böyle bir saygısızlık olmaz. Söz konusu bile olamaz. Devam edelim. Anlamadım yani bunlar nasıl sorular? Abi adına yar ve ak ekleyince ne oluyor?
Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Abi annenin dedesi onun babasının oğlunun oğlunun çocuğu çocuğun kardeşi ismini harfi ile yaşını çarparsak kaç oluyor?
Ben şimdi anlamadım. Babam biz kardeş miyiz? En utandığın an neydi? Ya bunu zaten Rezil Anılar serisinde söylemiştim. Şimdi hemen kısaca söyleyeceğim. Hani öğrenmek isteyenler de rezil anılarımı rezil anılardan izleyebilir. En utandığım anı hani sanırım hani e, yani yaşım itibarınca da çok kötüydü. Altıma sıçmıştım sınıfta. Üstüne sınıfa kustum falan. Hani o kötüydü yani. Orada bayağı utanmıştım. Yani en akılda kalıcı utandığım an o. Bir de şey, sevdiğim kıza yanlışlıkla kalça kısmına dizimle vurmak, yani yanlışlıkla oldu bu arada söz konusu şey, çok utanç verici. Gerçi çok yanlışlıkla oldu. Ben böyle koşuyordum. Tamam, çok böyle zıpır bir öğrenciyim. Hayvan gibi koşuyordum. Ebe değmeci gibi bir şey oynuyoruz hocam. Kız durdu. Önümde durunca ben arada da mesafe var. Ben çok hızlı koşunca kız durunca kendimi durduramadım. Daha sonrasında bu kaval kemiğim zaten kaval kemiği, kaval burası değil lan. Kaval burası ama. <laughs> Bu diz kapağım ile kızın şu kalça kısmındaki ne denir buraya? Bunun buraya bu bölümü sertçe vurmak suretiyle kızı uçurdum. Kocaman da bir ağaç vardı hocam. O ağaca kız pat dedi böyle bak. Porsche gibi böyle. Hani kutu kola gibi pat dedi böyle yere düştü. Bok çuvalı gibi. Tabii ben orada çok utandıydım. Bayağı utanmanın da hani çok duygunun ismi yok. Ben orada bir kötü oldum. Cama girdim hatta ben de. Bana hiçbir şey olmadı. Hani hiçbir şey olmadı ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bari elim kolum kesilsin de hani hoca beni dövmesin de ben de böyle aaaa falan yapıyorum. Yalandan rol kesiyorum. Bir kalktı benim sevdiğim kız. Kızın dişleri yok hocam. Böyle duruyor. Ağzında bir şey var mı? Yaptı garibim. Tabii o zaman diyemedim ki. Hani ağzında gerçekten hiçbir şey yok. Yani diş bile yoktu. Çok kötüydü. Gerçekten çok kötüydü. Üstü böyle beyaz tulumla kaldı kız. Mavi önlükler vardı. O falan yırtılmış yani. Kız beyaz tulum içinde kaldı. Yarın işte sınıfa geldi falan. Ee, orada işte kızın ağzına şey bağlamışlar. Böyle bir tane dişlik gibi bir şey bağlamışlar. Kızım işte boyuna bir şey takmış. Böyle geldi. Filmlerdeki gibi. Ben onu görünce zaten çok kötü oldum. Ağlayasım falan geldi. Yaşım da yedi falan. altı yedi yaşında bir şeyim. Orada ben kalem tıraşı yere attım. Hani kızı görmeyeyim derken işte Sema Hoca bizim. İsmini de verdim yanlışlıkla. Neyse böyle yaptı. Fırat Efendi, Fırat Efendi gel gör neler yaptığını falan derken işte sınıfın ortasına çıkarttı beni. Arkadaşınızı bu hale getiren bu çocuk dedi. Ya ben de yedi yaşındayım. Nereden? Ben bilerek mi yaptım sanki? <laughs> Neyse işte öyle. Bu çok utan yani utanç ve acı bir hikayeydi. Öyle anlattım tekrar. Ayda kaç kazanıyorsun? Video almasam babaannemi yerim. Bu ne çirkin bir tehdit ya. Kardeşim ayda kazanmıyorum ki, dünyada kazanıyorum. Dodo dostum, erkeğin maaşı kadının yaşı sorulmazmış. Yani bunun cevabını vermeyeceğim arkadaşlar ama şunu söyleyebilirim. Allah'a şükürler olsun ki kazanmaya başladım. Tabii ki şöyle bir durum da var ama hani günlük olarak böyle Allah'ın her günü falan yapıyorum ben bu işi. O yüzden yani kazanmaya başladım. Allah'ım inşallah sizlere kat ve kat fazlasını versin. İnşallah herkes kalbine göre kazansın. Ee, yani o şekilde yani kazanıyorum. Ee, ne yapıyorum o ayrı, bir şey yapmıyorum aslında, kazanıyorum öyle. Sonra gidiyorum, dağıtıyorum, ediyorum falan. Takılıyoruz öyle arkadaşlar ya işte.
Öyle yani. Fena değil ama Allah'a şükürler olsun. Abi evlenmeyi düşünüyor musun? Eğer evlenirsen hala devam edecek misin? Şimdi dostum, evlenmek yani yakın planda öyle bir düşüncem yok. Daha genciz, hayatımızı yaşarız. Eğer evlenirsen hala devam edecek misin? Yani şimdi eşim sonuçta hani farklı bir hayata giriyoruz. Eşim eğer ki bana derse ki benim seçeceksin yoksa takipçilerini mi? Yani ne yazık ki arkadaşlar bunun cevabı çok açık. Tabii ki de takipçilerimi. Abi beş milyon dolara götten yer misin demiş. Seviliyorsun kral diye de not düşmüş. Bu nasıl bir soru lan böyle? Tat kaçıran bir soru oldu ama işin daha tat kaçıran kısmı bu soruyu düşünüyor olmam. on sekiz çarpı beş yapsa doksan milyon T L'ye götten verir miyim? Vermem ya yani anladın mı ama yani verecek çok fazla insan olduğunu düşünüyorum. Bu meblağlar iyi meblağlar. Anladın mı? Hani neyse. Tat kaçıran bir soruydu, devam edelim hocam. Efekt kullandığın için sana laf atan mizah sayfalarına ne söylemek istersin? Demişsin ki verme beni ellere, görünce dayanamazsın. Ama bunların hepsi
La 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 la.
arkamdan konuşup beste yapacağınıza yüzüme söyleyin de düet yapak kardeş. İşin şakası bir yana arkadaşlar, efekt kullandığım için çok saçma bir kıskançlık yapıldığını düşünüyorum ben. Emek vermediğimi söyleyenler olmuş. Böyle bir şey zaten yok. Hatta şunu bilmeleri gerekiyor. Efekt bozulabiliyor. O yüzden ekstra ekstra bazen mesela burayla birleşiyor bir şey oluyor, efekt bozuluyor, tekrar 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 çekiyorum. Ve yani ben de kurgu yapıyorum. Yani şöyle değil yani. Alıp da şunu yapmıyorum ben. Evet arkadaşlar falan yapmıyorum. Anladınız mı? Ben alıyorum. Bir sürü açı yapıyorum. Bir sürü karakter yapıyorum. Peruk takıyorum. Üstümü başımı değiştiriyorum. Kamera açıları onlar bunlar. Ya ben otuz saniyelik bir video dört saatte harcadım oluyor, anladın mı? Ha buna nefret ediyorum yani böyle aptal aptal konuşanlara. Ha onlar tamamen kıskançlığından söylüyorlar bunu. Kıskanıyorlar ya. Neden kıskanıyorlar? Ya yok efendim neymiş? Hey sen, evet evet sen bir milyon abone mi olmak istiyorsun? O zaman yüzüne bir efekt yap ve engelli taklidi yap. Evet artık bir milyon abonem var. Ya oğlum kas o zaman sen yap olsun. Ağlama lan. Ağlamayın arkadaşlar, ağlamayın. Ben burada emek harcıyorum, anladın mı? Ağlamayın. Ben sizi bir yerime bile almıyorum. Yani bunu yapmayın ve benim kitleme laf edenlere de şimdi geleceğim. Burada bunun var ya altını çize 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 söylüyorum. Yaşının ufak ve toksik olduğunu söylüyorlar. Ya birader bak açar gösteririm gelsinler. Bana bunu söyleyen, bana bunu söyleyen yani izledikleri kişilerle kitlelerimizin yaşı açacağız, bakacağız, kapışacağız. Benim kitlem hepsinden daha büyük yaş olarak. Şimdi dostum ben yirmi altı yaşındayım, tamam mı? Ben şimdi girip de bir şey yorum attığımı hatırlamıyorum. Beğenir geçerim yani, anladın mı? Hani beğenirim, ah komikmiş derim yani, altına yazmam komikmiş. Ama yaşı küçük olan kardeşlerim daha heyecanlı olduğu için böyle direkt duygularını belirtmek istiyorlar. Aradaki fark bu yani, yaşı büyük biri yorum atmıyor. Olay bu. İyiye gidiyoruz diye böyle şeyler oluyor. Yapmayın arkadaşlar. Yapmayın bunu. Çok tane bir milyon takipçi olmak istiyorsanız gidin o zaman yapın bakalım. Yapın öyle olabiliyor musunuz bakalım. Neden piyasada sadece ben varım? Benim olayım şu. Ben zamanında efektle başladım bu işe. Yani hatta ben buna başlamadım bunu. Bu iş bile değil yani. Arkadaşımın attığım videoları oraya yükledim. Videolar tuttu. Arkasından yani başta şanslı, daha sonra disiplin girdi işe. Allah'ın her günü video attım ben, anladın mı? iki sene boyunca altı yüz tane video atmışım ben. Bu ne demek biliyor musunuz?
Neredeyse yani günde iki tane üç tane video yapmak demek oluyor bu. Daha ne yapayım ben, ne anlatayım aga? Aa, yükseliyoruz işte, Allah şükürler olsun. İnşallah bak bana laf eden, bana kötü düşünceleri olanlar bile e, kalbin ekmeğini yesinler. İnşallah yükselirler de bana laf etmezler yani. Neyse bu kadar. Oy ne dolmuşum be, devam. Abi zorunda kalırsan altına işer misin? Yani nasıl bir zorunluluk içerisinde kaldım tam kestiremedim hocam. Yani mesela otobüsteyim ve yirmi altı yaşındayım mesela. Otobüste çok tuvaletim geldi ama altıma işememek için savaş verirdim muhtemelen. Yani otobüs falan da durdurmak kötü ama böyle ama ellerim kollarım bağlı ve hani kaçamayacağım böyle böyle eziyet edilen bir ortamdaysam kendim altına işeyebilirsin ki de çok aşağılık bir soruydu bu arada. Beni gerçekten iyi kısırdı Furkan'ım. Sen peki yapar mısın bro? En iyi kime laf soktun ve ne dedin? Ya çok aman aman bir laf sokma olayı değil de o an havalıydı yani. Havalı da değildi. Değişik bir andı arkadaşlar. Öğretmenimle bir tartışma yaşadık biz. Ve öğretmen gerçekten benden hoşlanmadığını düşündüğüm bir insan. Yani gerçekten ne yaparsam yapayım kadın beni bir şekilde yani bozuyor. Sınıfta tahtaya çıkarttı. Bilmediğimi bile bile o bak tahtaya parmağımı kaldırmadığım halde o kadar kaldıran arasında beni çıkarttı. Rezil olayım diye. O konuyu da hiç anlamıyordum. Böyle yapamadım ben de yapamadım hocam, bilmiyorum yani, anlamıyorum dedim. O da şey dedi bana. Böyle hani böyle ama küçümser bir edayla. Ya dedi yazıklar olsun sana. Demek ki sen dedi dört sene hiçbir şey öğretememişim ben dedi. Ben de tabii durur muyum, yapıştırdım cevabı. Hocam dört senede bir konuyu anlatamadıysanız sorunu kendinizde arayın dedim. Ooo falan. Oğlum havada söylenmiş. Çok iyi soktu be. Falan yapıyor böyle sınıfta bir agalar falan coştu. O kadın var ya bak. Böyle bak böyle. Çık sınıftan. Çık sınıftan müdürü. Bu sondu. Bu sondu. Şimdi müdürün odasına gidiyoruz tamam mı? Hadi çabuk gidiyoruz buradan. Falan dedi, müdürün odasına gittik ama <laughs> hiçbir şey olmadı. Müdür orada geldi benim tabi azarladı beni. Fırat. Hocam tamam siz çıkın ben gerisini hallederim. Fırat. Hani bildiğim babalarla anneler arasındaki diyalog gibi oldu. Bak seni çok kötü döverim bak seni. Tamam mı? Bağırıyor falan yalandan. Müdür beni çok seviyordu zaten. Yani ben çünkü yaramaz bir öğrenci de olsam çok böyle kana kaynayan bir adamdım. Yani böyle herkesin böyle yani bilirim yani duygularını, anladın mı? Severdi beni insanlar. O da böyle yaptı ya dedi, o kadın dedi birazcık ya gergin dedi. Tam bu aralar dedi sıkıntılar yaşıyor dedi. Eşiyle problemler yaşıyor dedi, kusuruna bakma falan. O müdür dedi ya bunu. Böyle de bir olaydı. Devam edelim hocam. Abi hiç ten yedin mi? Yemedim kardeşim. Ama sen yediysen deneyimlerini bizimle paylaşabilirsin. Bunu yazan Tosun okuyana koysun. Tosun sen daha toysun. Okuyan sana koysun. Abi sen nasıl bizi hem güldürüp hem de parayı bulunca değişmeyen nadir bir insan oldun. Kardeşim Allah razı olsun düşüncen için. Sizleri güldürmek, mutlu etmek benim için büyük bir keyif zaten. O yüzden ne ondan dolayı olabilir. Keyif alıyorum yaparken. Parayı bulunca değişmeyen hangi para? Parayı Lidyalılar buldu birader.
Şakası bir yana para benim için çok değerli değil ya. Vallahi yani zaten yapabileceklerim kısıtlı. Gariban yaşıyorum hacı ben. Anladın mı? Mesela çıkıyorum dışarı, geziyorum, bakıyorum keyfime. Görseniz zaten ya, yanıma gelin anlarsınız bunu. Yani para her şeyi yapar diyen adam para için her şeyi yapan adamdır. Para bir kağıt parçası nitelikte. Ha tabii ki de para kazanmaktan hoşlanmıyor değilim ama hani para yani. Anladın mı? Para. Yemişim parasını, niye değişeyim ki? Karakterimden daha pahalı değil yani. Oy. Neyse devam edelim ama hoşuma gitti lafım. Tuvaletini yaparken aşağıdan yılan çıkacak diye korkuyor musun? Yoksa sadece ben mi yaşıyorum bu korkuyu? Ee, yılan değil de yani yılan muhtemelen izlediğin filmlerde falan görmüşsündür. Böyle yabancı ülkelerde falan boğuluyor bu arada. Yani çıkıyor da maalesef ki. Düşünsene acı aa, yapıyorsun böyle tam böyle dur. Aa! Anne! Vay be, yılan girdi. Oo! No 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 no. Hayır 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 hayır, bunu yaşamak istemezdim, hayır. Bu çok korkunç olurdu herhalde. Ben bu şeyler var ya hacı, Alaturka tuvaletler var. Bazılarının deliği açık, biliyor musunuz? O deliği açıklardan hocam korkuyorum ben çünkü hani bu da yaşanan bir olay. O deliklerden böyle fare çıkacakmış korkusu. Düşünsene orada böyle bir bakıyorum bir şey çıkıyor. Oo damn bro. Gerçekten hani kötü yani. Onu kapatın arkadaşlar. Evinizde Alaturka var ya, o deliği kapatıyorsunuz böyle, o engelliyor. Onu kapatın bak. Ciddi anlamda söylüyorum bunu. Abi en sevdiğim Marvel karakteri seviliyorsun. En sevdiğim Marvel karakteri Batman. Şakası bir yana en sevdiğim Marvel karakteri. Hocam Deadpool Marvel'daydı galiba değil mi? Aynen. Deadpool, Spider-Man ve Punisher arasındayım. Hadi Deadpool'u çıkartalım aradan. O sonradan ben sevmeye başladım. Satmayın bak. Spider-Man'in özellikle bir iki üç hatta Marvel'a girmeden önceki halini çok seviyordum ben. Marvel'a girdikten sonra bir değişime uğradı. Yani normalde Spider-Man diyebilirdim ama Punisher'dan yana kullanacağım hakkımı. Punisher bana çok şey bir karakter gibi. Hatta yani Marvel'da değil de yani D C'de olsa bence yani daha farklı olurdu. Yani D C'ye daha uygun bir karakter gibi geliyor. Öyle yani Punisher. Abi ayak nasıl yalanır? Detaylı video gelir mi? Allah'ım yarabbim. Böyle terbiyesiz, böyle ahlaksız bir yorum olur mu ya? Benim şu yakıştırdığın şeye bak ya. Yazıklar olsun sana be.
Bak ayağımı yalamaya devam edersen.
Evet dostlarım, videonun sonuna geldik. Bana sormak istediğiniz sorularınız varsa yorumlarda belirtin arkadaşlar, cevaplamaya çalışırım. Bayağı soru cevapladım. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz oğlum. Bay bay.